Konya Büyükşehir Belediyesi'nin 28 ilçede öğrencilerin yaz tatilini verimli geçirmesi amacıyla düzenlediği yaz spor okullarında heyecan başladı.
Masa tenisi yapıyorum. Bir sene önce başladım. Hala da devam ediyorum.
İbrahim Altay Başkanımıza buradan teşekkür ediyorum. Çünkü bu kadar bize etkinliği sunuyor, rica ediyoruz.
Merkez dışındaki 28 ilçede çocukların ve gençlerin spora yönlendirilmesinin önemine dikkat çeken Başkan Uğur İbrahim Altay, geleceğimizin teminatı olan gençlerimize kötü alışkanlıklarından uzak tutmak için onları sporla, sanatla ve eğitimle buluşturmak en önemli önceliklerimiz arasında. Bu manada bilgehanelerimiz, lise medeniyet akademilerimiz ve genç komeklerimiz gibi yaz spor okullarımızda evlatlarımızın yaz tatilini verimli geçirmesi için çok önemli bir misyonu icra ediyor. Bu yaz merkez dışındaki 28 ilçemizde 11 binin üzerinde öğrencimizi ağırlamanın mutluluğunu yaşıyoruz. Evlatlarımızın hayatına dokunmak, iyi ve sağlıklı bireyler olmalarına katkı sağlamak bizim için en büyük mutluluk. Bu vesileyle yaz spor okuluna katılan tüm öğrencilerimize başarılar diliyorum. Destek veren kurumlara ve velilerimize de teşekkür ediyorum dedi.
Okçuluğu daha önce bilmiyordum. Böyle gördüğümde vesaire yerlerden merak saldım. Başlamak istedim, kaydoldum. Çok mutluyum. Herkese tavsiye ederim, çok güzel bir şey. Yani böyle voleybol oynamak da çok zevkli ve çok hızlı geçen bir şey.
Antrenmanlar yapıyoruz, güzel teknikler çalışıyoruz. Bizim için iyi oluyor. Geleceğimizi inşa edebiliyoruz diyebilirim. Teşekkür ediyorum her şey için. Devam eder inşallah.
Konya Valiliği İl Milli Eğitim Müdürlüğü ile Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nün destekleriyle spora erişimi olmayan çocuk kalmasın sloganıyla gerçekleştirilen yaz spor okullarına 28 ilçede 11.038 öğrenci kayıt yaptırdı. Proje kapsamında 6-16 yaş aralığındaki çocuklar ve gençler 56 spor tesisinde ücretsiz olarak alanında uzman 125 antrenörle tatili dolu dolu geçirecek.
Hem burada eğitim görüyoruz hem bir de eğlenmiş oluyoruz arkadaşlarla.
Dersler gayet verimli geçiyor arkadaşlarımızla beraber. Hocalarımız da iyi gayet.
Konya Büyükşehir Belediyesi Yaz Spor Okullarında atletizm, basketbol, futbol, güreş, handbol, judo, karate, kickboks, masa tenisi, satranç, tekvando, voleybol, yüzme ve jimnastik başta olmak üzere toplam 24 branşta hizmet veriliyor.